Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Geçen bölüm pas kuşağını herhalde. Aynen pas kuşağını bitirdik. Şimdi yeni bir bölüme geçiş yaptık. Burası nasıl bir yer hiç bilmiyorum. Arkada bırakılmış senatör ailesi birlikte kaldığı otelde hedef alıyor. Ailesinin birinin kan dökülmesi için falan fistan. Çatı üstü, balkon, asansör, çatı üstü. Çatı üstünden başlayalım. Gazanız mübarek olsun. Tabanca, silahlar hepsi susturuculu. Bakalım nasıl bölünmüş. Babanın günahları. Babayın. Vay babayın. Bakalım bakalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gençler. Ey maşallah.
TOC reporting. Entry team, you're cleared to proceed to the hostages.
Got your six.
Exercise extreme caution.
Arkanı koruyorum, Allah razı olsun. Yağmurlu bir günde. Oradan aşağı mı ineceğiz, ne yapacak? Allah bizi burada vururlar. Ben onu çok iyi biliyorum. Bizi burada yiyecekler. Burada altta bir bakalım ne var ne yok. Bomba falan. İyi yok. Girelim yavaş yavaş.
Gold.
Sağa bak.
Go, go, go! Red team.
Ses var.
Entry team to TOC. Civilian is dead.
TOC reporting.
Allah ses var.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Karşıda bir hoppa. Bu ne lan? Bomba mı oğlum o, ne o? Ha silahmış.
God damn it.
Kapıyı açma vallahi. Ha geliyorlar.
Police don't fucking move!
Yapma oğlum öyle şey.
Allah pompa yersin ha.
Hands up now!
Lan kavşaklar koruyun lan. Mermi.
Come on, I'll make it quick.
Helal lan size. Gerizekalılar.
This is TOC.
Allah
Mission failed.
Shit, we got an officer down.
belanızı versin sizin.
We no longer have control of the situation. Fall back.
Ağzıma sıçtınız. Dayı dayı. Hemen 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 yeniden başlayalım. Hemen hemen başlayalım direkt. Bu sefer balkondan başlayacağım bakayım. Dayı adamlar bakmıyor ya. Öyle takım olmaz. Acil bize yeni ortaklar lazım. Oynayan varsa bana YouTube'dan yorumlardan ulaşsın. Güzel bir oyun çıkaralım birlikte olmazsa ya. Bu sefer de balkondan başladık.
You got point.
TOC to element. Entry team, you're cleared to proceed to the hostages.
Ya bu nasıl başlamış? Direkt adam var. Abi de iki kişi var.
We gotta move. I'll get... All teams.
Beyler içeri flashla girin.
Open it and clear it with a flash.
Flashla girin, beni uğraştırmayın. Bu ne lan, yok.
Gonna bang it.
Gir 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 gir.
Company on the right.
Allah bana olur şimdi. Ne oluyor oğlum?
Suspect here in need of medical. Suspect down. Breathing.
Ne oluyor anasını satayım, bir bekleyin bir.
TOC to entry team. Copy.
I'll get him ready.
TOC to entry team.
Yok.
We need Thames.
Memur vuruldu. Memurun ağzına sıçtılar. Kimse sağa bakmıyor dayıcım. Of. Allah kimse sağa bakmıyor. Adam da anasını satayım sanki koşucu. Bir tane mermi değmedi. Pompalı mı alsam acaba, ne yapsam?
Officer Martinez, call 4342.
Bunalımda.
Officer Martinez, 4342.
Götünüze tövbe estağfurullah. Benim ağzıma sıçtılar. Bu sefer de asansörden başlayalım.
İkidir öpüyorlar beni. Dayı sen ne yapıyorsun orada dayı? Ha, Allah rızası için. Bir taktik ver bize ya. Şu tiplere bak. 4 tane işe yaramaz adam. Ya sağlam adam lazım bize. Dediğim gibi beyler yazın bana. Oynayan varsa bu ne oğlum, direkt burada nasıl başladık yine?
I got you. TOC to entry team. Entry team, you're cleared to proceed to the hostages.
Yine otomatiği alayım ben de.
Exercise extreme caution.
Zaten geldiğim yer.
Nice chandelier.
Bura kapalı. Bura kapalı. Kalkancı neredesin lan? Öleceğiz gibi ama bakalım. Keşke susturucu taksaydım.
Gold team. Go, go, go!
Mavi oraya baksın. Zaten tek bir giriş varmış.
All teams, move in and clear it.
Ready.
Girin oğlum oraya, temizleyin bakayım. Bakıyorum arkanıza, sağınıza, solunuza.
Switch with me.
Bunu da fenerini açayım. Gir hacı abi gir.
I got an opening up ahead.
Ses çıkarmayın fazla.
Nothing here, sir.
Chem light.
Koruyun beni.
Empty over here. No contacts.
Bomba var mı? Bomba yok da bura niye o kadar karanlık? Kapı var.
Red. Move in and clear.
I'm good to go.
Girin oğlum oraya. Ama bura boş. Koruyun beyler orayı.
Get down now! Police, hands up! Put your hands up!
I'm complying, please.
I'm going!
Al bunu. Al bunu.
Tie them down.
I got him. We have to keep you restrained for now.
Al al al.
Weapon now! Get down and don't move.
Good to go.
Gold.
Lead to TOC.
Enter the room and clear.
Get into position.
TOC reporting. Roger that. Trailers incoming.
Sağda ses var.
Move, move, move!
Proceed with caution.
Open on the left.
Police, get on the ground now! Don't make this harder on yourself.
Nothing here, sir.
Ölmedi.
Red team.
Gelin lan burayı temizleyin.
Move and clear.
Gel gel gel, öleceğim yoksa. Nerede kalkanlı? Kalkanla gir oğlum.
Switch with me.
I'm going.
Devam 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 devam.
Show me your hands.
Moving into
Empty over here. No contact.
O koş, niye bana atıyorsun?
You have the right to remain silent.
Sivil var.
Civilian restraint. TOC.
Zipped up and good to go.
Bomba yok.
Suspect ready.
TOC to entry team.
Fucking help us.
Lan kapıyı aç.
Trailers inbound.
Hands up!
I'm complying. I'm complying.
This is protocol.
Aldım bunu. Nereye gittin oğlum?
Element to TOC. Civilian is in custody. Requesting escort.
Tüm sivilleri kurtarıp kaosa düzen getirenlerin ağzına
Trailers incoming. Proceed with caution.
bombaya koy. Aldınız mı beyler?
Stay on me.
Takip edin beni. Öleceğim gibi ama.
Lead the TOC. Civilian is dead.
O koş ya. Ödüm bokuma kaçtı. Sana fuck oğlum. Hayırdır lo? Mermi yetmeyecek.
Got it. Good to go.
Girin beyler içeri.
Get the door, clear it.
Got it. Let's go.
Lots of places to hide.
Temizleyin aslanlar.
Good here. I'll check the bed. Come light out.
Zaten şeyde bizim geldiğimiz yer.
Looks clear over here, boss. Element to TOC. Element to TOC.
This is
You have anything on you?
Helal beyler.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Civilian ready to go.
Tell me they're all okay.
Entry team TOC. Civilian secure.
Boş bura.
TOC to element. Great work, entry team. Keep it up.
Çift koridor. Bomba yok. Ben buraya girsem öleceğim biliyorum ben. Solda bak ses var. Bomba yok. Takip edin beni.
Fall in.
On your six.
Arka boş. Boş. Gelin beyler.
Element to TOC.
Suspect is down, but breathing.
TOC reporting. Roger that. Medical assistance is standing by.
I got cuffs. You're in my way, sir. Got them all zipped up.
Boş gözüküyor.
Evidence good to go.
Put it down now!
Nereye vuruyorsun oğlum?
Entry team to TOC.
Adam arkadan atıyor, geri zekalı.
TOC reporting. Roger that. Medical assistance is standing by.
Kapat şurayı. Senin akıl küpünüze tüküreyim. Öleceğim şimdi. Lale'nin biri orada. Oğlum buraya koruyun beni, bir salın.
In the way, Chief.
Bomba yok. Bakıyorum arkaya. Aferin. Şimdi mavi gir oraya.
Blue team, get the door, clear it.
Copy.
Red.
Kırmızı.
Blue.
Locked. Not happening.
On me.
I'm with you.
Takip et beni kırmızı.
I got it. Evidence secure. Suspect cuffed and secure.
Burası o ikili kapı değil mi? Yo. Apayrı yer lan bura. Alırız mı gençler? Bura nere lan böyle? Karma karışık bir yer. Gel. Gel gel gel. Birazdan yine öleceğiz de gel. Şimdi şöyle yapalım daha iyi.
Nice bandolier.
Hands up now! Drop to your knees!
Yat yere lan. Kaşar.
Hands up! Above your head!
Sakın silah milah çekme, çarparım.
I got him.
Turn around slowly.
Out of the way, sir.
Aldım gençler, sıkıntı yok.
Entry team to TOC.
Sus lan.
Civvies ready.
Get down now!
This is TOC. Copy that. Trailers incoming.
Beyler biz geliyoruz. Çıkın kapı arkasına.
Moving in!
Geldim geldim, dur.
You're in my way, sir.
Çıkar mısın?
Blue team, provide support on me.
Beni takip edin.
Behind you.
Bura boş mu? Bura nere anasını satayım? Exit yazıyor. Boş ver. Sağ taraf temiz.
I'll bag it.
Poşetle yenim, poşetle.
Nereye sıkıyorum? Bir salın beni lan. Vurdun mu?
Out the way, sir.
Ağzına sıçmış.
Going into cuff.
Good to go. Securing.
Hands up now! Got one down.
In need of Thames.
Onu da vurduk lan, iyi mi?
TOC to entry team.
Hands up! Drop to your knees!
Copy. Clean house and we'll take them out.
The hell were they filming?
Lan bu nasıl bir ses? Götümden vurulmuşum.
Cuff him.
I'll get him ready.
Kelepçele.
I won't hurt you. Civilian restrained.
My shoulder!
Good to go.
TOC to entry team.
Lead to TOC. Good to go.
Roger. Trailers inbound.
Önce arkadan başlayalım. Silahını aldınız mı onu?
Police, down on the ground!
Mermiyi değiştir.
Blue, through the door and clear.
Gir oğlum, temiz orayı.
Getting into place.
Moving!
Temiz bura.
Opening on the left.
Helal size. Terfi alacaksınız oğlum, helal.
Empty over here.
I'll zip it up.
No contact.
Securing.
Bomba. Bomba yok. İş yapar.
Suspect secure.
Aldım yerimi. Aferin. Bu ne oğlum ya? Beyler ben ölüyorum. Hakkınızı helal edin. <clears throat> Al işte, az daha boku yiyorduk.
Dynamic movement. Move and clear.
Temizleyin lan.
Red team, provide support.
On your six.
Maviler temizleyin.
Pie it.
Allah az daha boku yiyorduk.
All clear. Move, move, move! Got an opening here.
Move move.
Hallway right. Opening on the left.
Temiz mi koçum?
Good here.
Burada bomba falan yok. Temiz.
Orada kaç kişi ölmüş lan burada?
Blue team, move in, clear the room.
Moving into place.
Ha, biz buraya girmişiz lan.
TOC. We got a dead civilian here.
TOC to entry team. Roger, entry team. Notifying medical.
Ha, bu bizim girdiğimiz yer.
We got a hallway to the left. Dropping the light.
Okey, okey. Temiz mi beyler?
I got nothing here.
Looks clear over here, boss.
Yani burada geldiğimiz yer. Orası şey. Kaldı buraya gel.
Red. On me, move.
I got you.
Ay sokun müziğinize ya. Bura temiz mi temiz?
Blue. Red team.
Oğlum buraya şey yapın.
Over there.
Moving.
Korumaya alın beni.
You're in my spot.
Bomba falan yok.
In the way, Chief.
Move and clear.
Getting into place. Breaching!
Temiz.
Got an opening up ahead.
Temiz bura.
Chem light.
Element. Open and clear.
Mavi gir temiz oğlum orayı.
That's affirmative.
Red. Fall in behind me.
Got your six. Locked. Not happening.
Happening.
Bomba var mı? Bomba olsa da gözükmüyor ki anasını satayım. Bir tane vuracağım kafana. Bir de aç.
Lock pick it.
Got the lockpick.
Mermi var.
Unlocked.
Through the door and clear.
I'm good to go.
Gir temizle, gir temizle. Uğraştırmayın beni. Gir gir gir.
Opening.
On the right.
Mavi.
Gold team.
Nothing.
Open the door, clear it.
Gir oğlum oraya.
Roger.
Temiz mi beyler? Yine mi kapı?
We'll make it out of here. Police, get down!
Your voice.
Down on your knees, hands up!
Oğlum ödüm bokuma kaçtı ibneler.
Let's go!
Cuff him.
Moving into handcuff.
I have to cuff you for our safety.
Let go of me. Just let go.
Entry team to TOC.
Sus vallahi iki tane vurmuş kafana.
We have a civilian in our custody.
Nothing here, sir.
TOC to element. Copy that.
They'll kill us. These guys are fucking crazy.
Element to TOC. Civilian good to go for evac.
Aynen kafanıza sıkacağız kafanıza.
TOC to entry team. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Temiz mi beyler? Bu ne lan? Ne haber? Temiz mi? Temiz herhalde. Kapı falan bir tane var. Zaten bizim geldiğimiz yer herhalde.
Tamam, bizim geldiğimiz yer.
Red team, on my six.
Toplan beyler.
Got your back.
<clears throat>
Hey, there's people over here.
Police, get your hands up!
I'm not one of them.
I got it.
Restrain them.
We're with the police. I got nothing. Civilian is ready.
Yavşak herif.
This is TOC. Roger, entry team. Great work. Keep going.
TOC.
Got a suspect down.
Sus lan.
TOC to element. Roger that. Continue with your mission.
Sal beni.
Got him. Element to TOC.
Arrest them.
I got cuffs.
Threat is down.
TOC reporting.
Suspect cuffed and secure.
Affirmative, entry team.
Got them all zipped up.
I'll get it. This is part of my job.
I'll get it. Safe. Lead to TOC.
Civilian is ready.
You gotta find my family!
Entry team to TOC.
Civilian is
TOC reporting.
Civilian good to go.
Roger, trailers inbound.
Öleceğim gibime geliyor ama.
Think about what you're doing.
Vurdunuz mu lan? Sana fuck ibine.
Down on your goddamn knees now!
Zip them up.
Alın bu arkadaşı.
Going in a cuff. Stay where you are.
Aşçı.
Entry
All good.
Get ready to sleep with the fucking lights
team to TOC.
One in custody to TOC.
on.
TOC to entry team.
I got it.
Roger that.
You're gonna be okay.
Trailers en route.
Bot gibi oynuyorum zaten.
Cuffed and ready. Element to TOC.
TOC reporting.
Bitti mi lan, bu
Civilian is compliant.
Copy that.
kadar mıydı?
Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
Allah Allah, bitti. Bu kadar kolay mıydı lan? Hiç bu kadar kolay beklemiyordum. Vay anasını. A harfini de aldık. A da aldık. Evet, yüksek stres. Çünkü götlerinden şırıngayla kan aldılar. <laughs> Allah Allah. Hiç bu kadar kısa olacağını hiç beklemiyordum. Koskocaman yer. Bu kadar kısa olacağını hiç beklemiyordum harbiden. Ama oyun başında güzel bir öldük. Neon mezar. Buranın neymiş lan? ABD hava saldırıları. Kuzey Yemen'de ABD güçleri falan fistan. El askeri saldırı yerel karşılık verdiler. Bu da artık bir dahaki bölümü olsun. Hacı abi. Hacı abi nasılsın? Bak hakkımızla çıktık geldik ha. Hacı abi.
Hacı abi. Lan bastonu da iyiymiş ha. Yani bu kadar arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu neon mezarı da artık bir dahaki sefere hallederiz. Temizlerik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.